de yararlanamayacaklardır. Diğer düzenlemeler kapsamında getirilen en önemli düzenleme iyi hal incelemesidir. Bilindiği üzere mevcut ceza infaz sistemi iyi hal ile ilgili otomatik bir geçiş öngörmektedir. Yani belirli bir süre kapalı cezaevinde kalanlar arkasından açık cezaevine, oradan da denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme hükümleri uygulanmaktadır. Getirilen bu düzenleme ile iyi hal değerlendirmeleri otomatik sistemden çıkartılarak oluşturulan gözlem ve idare komisyonunun kararına bağlanmaktadır. Yine bu komisyon değerlendirmelerini yaparken sadece cezaevinin içerisinde suç yapılan usulsüzlükler ve hatalar, yanlışlarla ilgili değil, cezaevinin dışında, hastanede veya adliyede hükümlülerin durumlarını da dikkate alarak değerlendirmelerini yapmaktadır. Kadınlar, yaşlılar, çocuklu anneler ve hastalar lehine de düzenlemeler öngörüyoruz. Mevcut ceza infaz kanunumuzda yer alan düzenlemelerin kapsamını ve şartlarını genişletiyoruz. Bu bağlamda 65 yaşını doldurmuş yaşlılar, 0-6 yaş arası çocuğu bulunan kadınlar ve adli tıp raporu çerçevesinde kendisine bakamayacak durumda olan hastaların belirli şartlarla konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Yine infaz hakimliği müessesesini getiriyoruz. İnfaz hakimlerinin görev ve yetkileri genişletiliyor. Bu düzenleme ile 1 Eylül 2020 tarihinde başlayacak infaz hakimliği mahkumiyet kesinleştikten sonra cezaevinin içerisinde tüm süreçleri açığa alma, denetimli serbestlik, iyi hal ve şartlı salıverilme değerlendirmeleri infaz savcısının, infaz hakiminin değerlendirmesi ve kararına bağlanıyor. Yine hakim teminatına bağlanan bu iyi hal indirimi itiraz müessesesine de yol açılıyor. Yine bilindiği üzere Dünya Sağlık Örgütü'nün ilan ettiği pandemi yani Covid-19'la ilgili salgın hastalığını dikkate alarak açık cezaevine şu anda gelmiş ve açık cezaevinde cezası infaz edilen hükümlülerle ilgili meclisimizin alacağı bu geçici düzenleme ile kararla cezalarının konutta çekmesinin önü açılıyor. Bunun iki kez de Adalet Bakanı tarafından uzatılmasına imkan veriyoruz. Bu bağlamda yaptığımız geçici düzenlemeyle açık cezaevinde hükmü infaz edilenlerin 2 ay süreyle cezalarını evlerinde çekmelerini mümkün hale getiriyoruz. Bu sürenin zaruret teşkil etmesi halinde aynı süreyle en fazla 2 kez uzatılmasını mümkün hale getiriyoruz. Evet değerli basın mensupları, Hazırlamış olduğumuz ve Meclis Başkanlığı'na sunmuş olduğumuz ceza infaz düzenlemesi genel hatlarıyla bunlardan ibarettir. Varsa birkaç soruyu alabiliriz.
Cahit Bey, bu haliyle kaç kişilik bir tahliye öngörüyorsunuz?
Tabii bunun etki analizlerini milimetrik hesaplarıyla yaptık aşama aşama. Şu anda geçici ve kalıcı infaz düzenlemeleri kapsamında yaklaşık 45 bin kişi bundan yararlanıyor. Ayrıca biraz önce bahsetmiş olduğum salgın hastalık nedeniyle açık cezaevinden konutta cezaya geçecek olanlarla beraber bu sayı yaklaşık 90 bine ulaşıyor.
Cahit Bey, takvim belli oldu mu acaba? Bu hafta içerisinde meclisten geçirilmesi öngörülüyor mu?
Tabii bildiğiniz üzere meclisin çalışmaları iç tüzük esasları çerçevesinde yürütülmektedir. Biz şu anda teklifimizi sunmuş bulunmaktayız. Tabii teklif hemen Anayasa Komisyonu Adalet Komisyonu Başkanlığı'na gelecek ve Adalet Komisyonu Başkanımız bütün Adalet Komisyonu üyelerine çağrıda bulunacak ve bu çağrı süreleri 2 gün olarak işletilirse işte Perşembe günü en geç Adalet Komisyonu toplanarak bu yasanın görüşmelerine başlayacak ve gelecek hafta başı itibariyle bir farklı karar alınmaz. Diğer siyasi parti gruplarının bu noktada eğer desteği özellikle Milliyetçi Hareket Partisi ile biz beraber yaptığımız için diğer siyasi parti gruplarından da öne alalım şeklinde bir teklif gelmezse gelecek hafta salı günü itibariyle genel kurulda görüşmelerine başlamış olacağız.
Konutta
Cahit Bey, açık ceza
infaz konusunda Adalet Bakanlığı'na yetki verdiniz. İki kez uzatma yetkisi verdiniz. Bir süre öngörüyor musunuz yani ne kadar?
Şimdi tabii özellikle konu Covid-19'la ilgili salgın tehdidi olduğu için bu hususta siyasi yaklaşımlardan ziyade bilim kurulunun tehdit algısıyla ilgili yapacağı çalışmalara bağlı. Bu da Türkiye kamuoyunun da takip ettiği üzere bu tehdit devam ettiği müddetçe Adalet Bakanımızın bilim kurulunun yapacağı tehdit algısı, risk analizleri çerçevesinde bu kararı verecektir.
Efendim açık cezaevinden çıkacak olanlarla ilgili özellikle. Öncelikle 6 aya kadar bir süre var. Bilim kurulu eğer yeni kararlar vermez, yeni tavsiyeler almazsa. Bu durumda açık cezaevinde bulunanların toplamda ne kadarlık bir ceza süreleri kaldı? Geri dönüş tekrar cezaevine söz konusu olacak mı? İkincisi, denetimli serbestlik gibi gidip bir yere imza vermeleri gerekecek mi? Sonuçta bu aslında cezalarından da düşecek bir süre dışarıda olduğunda. Böyle bir şey söz konusu olacak mı? Geri dönüşleri söz konusu olacak mı? Bir de açık cezaevine peyderpey çıkacak olanlar da var bu süreçte. O Uygun olarak daha sonra açık cezaevine çıkacak olanlar da bu kapsamda çıkmaya devam edecekler mi?
Evet, Covid-19 bağlamında salgın nedeniyle yapmış olduğumuz bu geçici düzenleme adı üstünde bir izin düzenlemesidir. İzin düzenlemesi olmasının anlamı şudur. Şu anda açık cezaevinde hükmü infaz edilen hükümlüler zaten belirli aralıklarla konutta infazı ve izinleri söz konusu. Şimdi Covid-19 bağlamında getirdiğimiz bu düzenlemeyle zaten açık cezaevinde var olan izin müessesesinin kapsamını genişletiyoruz ve 2 aylık süre zarfında açık cezaevinde kalanlar izinli sayılacaklar. Buna gerek olduğu takdirde yine Adalet Bakanı'nın kararıyla tekrar 2 kez uzatılması 6 aya kadar mümkün hale gelecek. Tabi yine kapalı da olup da açık cezaevine bu süre zarfında gelen hükümlüler de bu yasa kapsamından yararlanacaklar.
Efendim, şimdi dediniz ki 65 yaş üstü, yaşını doldurmuş yaşlılar 0-6 yaş arası çocuğu bulunanların belirli şartlarda konuşu infazı mümkün hale geliyor. Hangi şartlarda?
Şimdi tabii o çok özellikle 65 yaşını bitirmiş olanlarla ilgili zaten 6 aydı, bu süreyi 1 yıla çıkartıyoruz. 70 yaşını bitirmiş kişilerle ilgili 1 yıldır bunu 2 yıla çıkartıyoruz. 75 yaşını bitirmiş olan hükümlülerle ilgili 2 yıldı bunu 3 yıla çıkartmış oluyoruz. Ayrıca özellikle 0-6 yaş grubu çocuğu olan hükümlülerin de konutta infazını mümkün hale getiriyoruz. Yaşlı hastalarla ilgili kendisini bakamayacak durumda hasta oldukları Adli Tıp Kurumu'ndan alınacak raporla tespit ettirmiş olmak şartıyla bu yasa kapsamından yararlanabiliyorlar.
Çocuğu olanlar belirli suçları kapsıyor mu?
Tabii ki burada istisna olan suçlar kapsam dışında olacaklar.
Efendim, açık cezaevinden çıkacak olanlar da bu istisna suçlar aranacak mı yoksa orada suç ayrımı yok?
Bakınız, zaten şu anda açık cezaevinde hükmü infaz edilmekte olan hükümlüler her türlü suç var. Bunların zaten izin hakları yasal olarak şu anda da var. Zaten belirli dönemlerle izinlerini kullanıyorlar. Zaten dışarıda bu izinleri de infaz edilebiliyor. İşte diyoruz ki bunu Covid sebebiyle 2 aylık süreyle izinli olarak dışarıda hükümleri infaz edilecek. Ha bu arada tabii ki şunu da altını özellikle vurgulamak gerektiğine inanıyoruz. O da şudur. Bakınız, infaz düzenlemesi Hükmün kesinleştiği andan itibaren kapalı cezaevi, açık cezaevi, denetimli serbestlik ve şartlı salıverilme sürelerini kapsayan 4 aşamalı düzenlemedir. Burada biz bu düzenlemeyi yaparken herhangi bir ceza indirimi söz konusu değil. Sadece ceza infaz sisteminin değişik aşamaları arasında bir düzenleme yapıyoruz. Diyelim ki bir hükümlü bu yasa kapsamından yararlansa ve şartlı salıverilme ve denetimli serbestlik süreleri içerisinde herhangi bir hukuka aykırı suç teşkil eden bir eylemi söz konusu olursa zaten bütün ceza kanununda belirtilen hükme konu olan bütün süreleri yatmak üzere tekrar cezaevine geri döneceklerdir. Bunu da modern ceza hukukunun bir sistemi olarak topluma yeniden kazandırmak, ıslahı gerçekleştirmek üzere yine denetimli serbestlik